Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar. Bu hafta yanımda hemen şuradan da gördüğünüz gibi benim de ilk defa kullanacağım Land Rover markasının P38 kasa kodlu Range Rover modelinin 4.6 litrelik HSE versiyonu bulunuyor. Otomobilin tarihçesine geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanala geliyorsunuz, videoları izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Birkaç saniye bekliyorum. Hemen aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Otomobilin kısaca tarihçesinden bahsetmem gerekirse Land Rover'ın Range Rover modeli aslına bakarsanız 1969 yılından beridir üretilen Luxury diye adlandırılan SUV segmentine ait bir model. Bizim otomobilimiz ise 94 ile 2002 yılları arasında üretilmiş olan ikinci jenerasyon. Bu jenerasyonda iki çeşit motor vardı. Bir tanesi V8 silindirli olan benzinli motoru, diğeri de 2,5 litrelik dizel motoru. Yani Türkiye'de nadir bulabileceğiniz otomobilden. Bizim otomobilimizde de 4.6 litrelik V8 motor bulunuyor. Ayrıca dizel motorda enjeksiyon yönetimini yapan bir beyin ilk defa Land Rover'ın bu modelinde kullanılmıştı. Hazır otomobilin dışındayken gelin hemen dış tasarımıyla detaylara başlayalım. Dışarıdan otomobili gördüğünüzde o dönemin heybetli, ondan sonra sade, şık tasarım diliyle şekillendiğini fark edeceksiniz. O dönemde SUV'ler bu şekilde bir tasarım diliyle daha çok öne çıkıyordu. Hatırlarsa Land Cruiser, akabinde Mercedes'in o dönemde var olan büyük SUV'leri. Ama ben hatırladığım kadarınca tabii bizim küçüklüğümüze denk gelmişti, çocukluğumuza denk gelmişti bu otomobilin çıkış tarihi. Çok şık, çok heybetli, çok böyle parası olan, uygun bir otomobil değildi. Pahalı, lüks ve üst segmente hitap eden bir otomobildi. O günden bugüne tasarım şekliyle hala da dikkat çeken, hala da evet ya bu tasarım gerçekten gidiyor diyebileceğimiz otomobillerden bir tanesi. Parçaların kare formu herkesin dikkatini çekiyordur diye tahmin ediyorum. Özellikle farlar, stoplar tam kare, dikdörtgen diye adlandıracağımız dev gibi şekildelerdi. Hala da buna devam ediyor. Şimdi günümüzde tabii bu parçaları bulmak kolay mı zor mu tartışılır. Onu detaylıca Osman'dan dinleyeceğiz. Ama parça fiyatlarının çok pahalı olduğunu duydum. Bir de Böyle bir ön tamponda bir koruma bölümümüz var gördüğünüz gibi şurada. Ve bu koruma bölümü Range Rover logolu, yani orijinal bir ürün. Hemen ortasında da iki tane sis farı yer alıyor. Her dönem Land Rover offroad kabiliyetiyle öne çıkan, offroad kabiliyetini hep bir sınıf yukarıya taşımış, hem asfaltta hem de yol dışında çok kaliteli sürüş sunan otomobiller üretmişti. Bu da Land Rover'ın o maceracı ruhunu yansıtan o dönemki parçalardan bir tanesi. Gelin bir de yan profilden bakalım otomobile. Yandan otomobili incelediğiniz zaman ön tarafta motor kaputunun çizgisini görüyorsunuzdur. Hemen şurada farın ucundan başlayan çizgi. O çizgi hem üstten sona kadar devam ediyor, iki kapıyı, iki çamurluğu geçip ve stopla buluşuyor. Aynısı altta da bir şerit olarak devam ediyor ve bu otomobilin yandan bakıldığında en önemli çizgisini ortaya çıkartıyor. Jantlarımız benim hala daha tasarımına aşık olduğum yıldız formunda olan jantlar. Bunu German Style Modifiye adı altında bazı binek otomobillere takan arkadaşlar görüyorum. Çok da şık, çok da çekici oluyor diyebilirim. Hadi gelin bir de arkasına bakalım. Otomobilin arkasında az önce de söylediğim gibi kare formundaki stoplar bir defa çok büyük bir yer kaplıyor. İki parçalı açılan bir bagaj kapağımız var. İlk önce bu cam bölümünü açıyorsunuz. Ondan sonra bir daha buraya bastığınızda alt kısım açılıyor ama bir taraftan da basıp bir taraftan da tutmanız gerekiyor. Ve sizi 550 litre diye hatırlıyorum bir bagaj hacmi karşılıyor. Büyük SUV olunca böyle oluyor arkadaşlar. Bu da tabii otomobilin bu iki şekilde açılan bagaj kapağı kullanışlılık açısından çok faydalı bir imkan sağlıyor. Logolarımız var. Gördüğünüz gibi sol tarafta Land Rover logosu, sağ tarafta motor hacmini belirten 4.6 HSE yazan logo ve kaputun tam ortasında da model ismi yazıyor. Dilerseniz bir de gelin otomobilin içine bakalım. İçinde neler oluyor onları göstereyim size. Kapıyı açtığınız zaman gördüğünüz gibi maun parçası olmayan, normalde bu direksiyonun şu üst kısmı ile alt kısmını maun yapanlar oluyor. Bu otomobil orijinal olduğu için maunsuz komple deri kaplı olan büyük airbag, yani büyük gövdeli direksiyon sizi karşılıyor. Bu direksiyon üzerinden işte belirli şeylere ulaşabiliyorsunuz. Üstü silindiği için neyle <laughs> ilgilendiğini, yani yol bilgisayarıdır diye tahmin ediyorum büyük ihtimalle. Tam olarak bilmiyorum. Şurada çok enteresan Benzin kapağı açma düğmesi bulunuyor. Maun çizgilerimiz var. Otomobilin içi gri deri. Deriler tabii ki yani yaştan ötürü yaşlanmış durumda. Ve en çok dikkatimi çekenlerden biri de otomobilin ön koltuklarının elektrikli olmasıydı. Görüyorsunuz fonksiyonlarını ve seat memory bile var yani. Hani hafızalı koltuk bile kullanılmış. Yani lüks açısından oldukça iyi. Hemen şöyle konsolun ortasında gerçekten şık olmayan kocaman bir otomatik vitesin kolu bulunuyor. Bu vites ayrıca iki parçalı. İki parçalı olmasının sebebi de arazi vitesi. Gördüğünüz gibi şurada low yazıyor. Burada da high yazıyor. Yani bu tarafa geçirip buradan da arazi koşullarında otomobilin şanzımanını dilediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. Orada da normal asfalt koşullarında kullanacağınız şanzıman şeyleri bulunuyor, tercihleri, seçenekleri bulunuyor. Hemen kol dayamada ön ve arka camları açıp kapatacağınız düğmeler bulunuyor. Ayrıca şuradan arka bagajın kapağının camını da açabiliyorsunuz. Ayna kontrol düğmesi de burada. Hemen size şöyle bir kol dayamayı göstereceğim. Land Rover'ın Range Rover modellerinde günümüzde de kullanılan, hatta sportlarda da var diye hatırladım. Bu iki parçalı kol dayama ta o zamandan gelen bir özellik şeklinde bulunuyor. Sunroofumuz da var. Aktif, çalışıyor, sorunsuz. İçine oturduğum zaman hissettiğim şey gayet yukarıda ve gayet insanlardan, toplumdan ayrışmış bir şekilde hissediyor olmam oluyor. Tabii ki günümüz otomobillerine göre içerisi biraz daha böyle üstünüze üstünüze gelmeyen, daha böyle ferah, geniş camlı olmasından ötürü daha böyle önünüzü rahat görebileceğiniz bir şekilde ama tabii ki güven hissini uyandıran yeni nesil davranışlardan ötürü bu otomobil biraz böyle psikolojik olarak ulan acaba camdan mı <laughs> düşeceğim, kaza yapsak bir şey olacak mı gibi düşündürüyor insana. Hemen şunu göstermek istiyorum. Direksiyonda oturup önünüze baktığınız zaman motor kaputunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Böyle büyük gövdeli otomobillerde, büyük şehirlerde yaşadığınız zaman kontrol edilmesi ve hani burnunuzun hesaba katılmasını düşündüğümüzde şu görüş açısı çok faydalı, çok makbule geçen bir görüş açısı. Burada biraz önce göstermediğim bir düğmemiz yer alıyor. Buradan otomobilin havalı süspansiyonlarını off-road, yol, otoyol veya otomatik diye hatırladığım şekilde tercih edebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Torpidomuz bu şekilde açılıyor. Oradan düğmesine basıyorsunuz, açıyorsunuz. Far düğmesi burada. Orada işte Land Rover'a Land Rover logosu olan bir eski nesil saat bulunuyor. Yani gösterge tablosuna da baktığınız zaman tam olarak kolay takip edilen ama akşam çalıştırdığınız zaman sanki ışık hüzmesinin çok az olduğunu düşündürecek bir yapıda gösterge tablosu sizi bekliyor. Ve otomobilin kilometresi 186.249. Gerçekten çok iyi bir kilometrede ve çok da diri bir durumda olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir de Biraz önce atladığım, şimdi aklıma gelen, gözüme çarpan bir detay daha var. Klima kontrol ünitesi dijital, koltuk ısıtmamız var ve teybimiz de orijinal. Gelin bir de otomobilin arkasına bakalım isterseniz. Öncelikle şuradan bir göstereyim size. Bir defa şaft tünelinin olmaması içeriye girerken yani dışarıdan baktığınızda öyle bir içinizi ferahlatıyor. Arka koltukların kullanımı ön koltuklara göre daha az olduğu için koltuklardaki çatlaklar ve çizikler daha az seviyede. Şimdi bir de oturayım isterseniz. Güzel bir diz mesafesi var. Güzel bir baş mesafesi var. Özellikle otomobilin köşeli tasarımından dolayı içerideki yaşam alanı, bu baş mesafesi, diz mesafesi çok kabul edilebilir bir seviyede ve tasarımla çok uyumlu. Arka tarafta detaylı olarak şurası var, burası var diye anlatabileceğim bir şey yok. Ama gayet konforlu, gayet rahat bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Dilerseniz arkadaşlar tarihçe ve tasarımdan sonra gelin bir de otomobilin sürüşüyle alakalı, motoruyla alakalı size bilgiler vereyim. O arada da Osman'a doğru gideyim ve Osman'ı alayım. Osman da bize bu arabanın kronik sorunlarını, masraflarını, kendilerinin neden böyle bir şey yaptıklarını, yani bu otomobili alarak bir şey hedefleyip hedeflemediklerini bir soralım. V8 beyler. İşler biraz karışık. Neyse arkadaşlar, dışarıda detaylarını anlattığım P38 kasa kodlu Range Rover'ımızla Osman'a doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu otomobilde 4.6 litrelik V8 silindirli atmosferik bir motor bulunuyor. Dışarıda da söylediğim gibi bu motor aslında Rover markasının ürettiği makinelerden. Dayanıklı olduğuna dair birçok şey duydum ama günümüzde kullanılan bu Range Rover'lardaki motorlarla alakalı bazı şikayetler de çoğu zaman duyuyoruz. İşte belirli kilometrelerde belirli sorunlar kişinin başını açıyormuş veya açmıyormuş. Artık orasını Osman'dan dinleyeceğiz ama net bir bilgi yok. Otomobilin bu motoru 225 beygir güç ve 380 Nm tork üretiyor. 2200 kilogram ağırlığında olan bu otomobilin 0-100 hızlanması ise 10.3 saniye. Bir de o döneme göre kullanılan şanzıman 4 ileri tam otomatik. Bunların hepsini alt alta yazıp topladığınız zaman otomobilin ortalama 15-20 litre arasında olduğu 100 kilometrelik yakıt tüketiminin neden olduğunu anlayabiliyorsunuz. Gerçekten yakıyor. Gerçekten gitmiyor. Böyle bir otomobil kullanıyorsanız gitmesiyle alakalı bir kaygınızın, bir endişenizin olmaması lazım. Çünkü bu otomobilin tarzı öyle hızlı yürüsün, gazlansın, işte Hırpalanacak şeyler yapsın değil. Şimdi kullanmaya başladığım andan itibaren hissettiğim şeyleri anlatmak istiyorum size. Öncelikle yüksek bir sürüş pozisyonu var. Bu yüksek sürüş pozisyonundan kaynaklı olarak etrafınıza çok hakim. Ayrıca etrafınıza çok hakim olmanızın bir diğer nedeni ise otomobilin geniş camlarından kaynaklı. Ön cam, yan cam, zaten otomobilin dışındaki tasarım videolarını izlediğiniz zaman ne demek istediğimi daha net bir şekilde göreceksiniz. Ayrıca burnu net bir şekilde görüyor olmanızın özellikle şehir içi kullanımlarında, dar alanlardaki manevralarda kullanıcıya çok büyük katkısı oluyor. Direksiyonu günümüz otomobillerine göre biraz daha ağır ama hidrolik. O yüzden hani başa çıkılamaz derecede bir yoruculuk katmıyor. Süspansiyonları havalı ama tabii ki günümüz Range Rover'larının süspansiyonlarına göre daha böyle mekanik vari bir tarzı olduğu için konfor açısından beklentinizi karşılayamayabilir. Ama dönemine göre ve bugünkü birçok otomobile göre daha konforlu, daha böyle ferah ferah ve havalı bir otomobille seyahat ettiğimi söyleyebilirim. İnsanlar bakıyor, hoşlarına gidiyor, işte el sallayanlar falan da oluyor. Otomobilin o yüzden albenisi hala daha var. Bir de tabii bizim avantajımız şu anki bu size çekme fırsatı bulduğum otomobilin gerçekten orijinal bir şekilde korunmuş, saklanmış olması. Neyse, şimdi benim Osmansız anlatacaklarım bu kadar. Osman'ı da almak üzereyim. İsterseniz hemen Osman'la birlikte konuya devam edeyim. Osman'ım, bayağıdır seninle video çekmiyorduk kanka.
Fatih ne haber? Evet. Çekmiyorum oğlum ben biliyorsun. Herkesle video çekmem. Seninle çekiyordum. Sana da uyuz oldum. Bayağıdır. Uyuzum hala sana. Sırf halk beni istiyor diye videoya çıktım bu sefer. Yoksa senle.
Kim seni istiyor?
Halk beni istiyor oğlum. Halk diyor ki baba gel. Sen neredesin? Sana hastayız. O yüzden hadi geleyim de bu videoyu da çekmiş olayım seninle.
Vay kardeşim.
Yoksa sen kimle video çekeceğini biliyorsun aslında.
Sen bitiksin diyorsun. Kimle?
Yani git onunla video çek.
<laughs>
Anladın?
Seversin.
Vay güzel kardeşim benim be. Çok sağ ol be. Vurdun bizi. Neyse şimdi bizim...
Diyecek bir şey yok. Adam tatile gideceğim diyor. Tamam diyor oğlum git diyoruz, sıkıntı yok. Ama gideceği ekibi bana söylemiyor. Şans eseri gidiyor geliyor. Arada 2 hafta geçiyor yine söylemiyorsun. Şans eseri masada öğreniyoruz. Bizim hasmımız da tatile gidiyor.
Vay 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 vay. Kızdı mı kızar.
Bir de sokağa çıkıyorsun.
Kızdı mı kızar. Osman'ım. Bizim özel konuları bir kenara bırakalım. Büyükdere Caddesi tıkalı kanka.
Oraya çıkmayacağım. Pınar yap.
Ona göre geç. Aynen.
Hava güzel hoca, herkes sokakta.
Evet. Ben bütün detaylarını anlattım.
Hı hı.
Senle de kardeşim klasik konularımız kaldı. Bunlardan en önemlisi otomobilin kronik sorunları.
Hı hı.
Bir anlat bakalım kronik nesi var nesi yok. Ben araştırdıklarımı söyleyeyim mi? Sen direkt başlar mısın?
Ön bilgi ver istiyorsan ama çok böyle hani motor sıkıntısı olan bir araba değil bu araba. Ama bir şöyle benim bildiğim motor sıkıntısı yok bu arabalarda.
Benim de duyduğum o.
Ama bu arabayı alırken 2'dir 3'tür bir kişiyle konuştum. Dediler ki bu araba 100 binde 120 binde motorda sıkıntı çıkıyor.
Vallahi benim karşıma böyle bir şey çıkmadı.
Ben duyduğumu söylüyorum. Benim de karşıma gelmedi. Yüksek kilometre geliyor. Yüksekte geldi. Ama 100 binde sıkıntı yaptığını duydum, görmedim.
Arkadaşlar varsa bu konuyla alakalı bilgisi olan bir kullanıcı izleyicimiz yorum kısmına belirtirse biz de kafamızdaki soru işaretlerini kaldırmış oluruz.
Evet.
Onun haricinde en çok duyduğum sorun, sen de tahmin ediyorsundur, körükler. Havalı süspansiyonun körükleri.
Doğru.
Artık bununla ilgili zaten çözüm bulunmuştur.
Şey, hacı bununla ilgili şöyle çözümü şöyle yaptılar. Yaylaya çeviriyorlar bunları mesela.
Evet.
Daha uygun olsun diye. Direkt patladı çünkü başa çıkamıyoruz. Bir patladı, iki patlıyor, üç patlıyor. Ama direkt herkes bunu yaylıya çeviriyor.
Evet.
Bildiğin bizim araba gibi düşün.
Aha.
Kütük gibi oluyor araba.
Peki maliyeti ne kadar onun Osman?
Hacı yaptırmadım ama şu anki maliyeti bilemem. 15-20 liraydı. Şu an demek ki 40 lira 50 lira. Belki 60 lira olmuştur hacı.
Olmuş mudur o kadar?
4 amortisör, 4 yay, takozları makozları 50 de geçer hatta.
Artık her şey pahalandı.
Bu araba 180 lirada oldu şimdi 600 lira.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ya onun baz aldığında da
Ondan sonra bu kalorifer menfezleriyle alakalı soru işaretleri var.
bozuluyor.
Bozuluyormuş.
Evet.
Ama kanka o da artık olsun şimdi. Bu araba en az 94-95 model.
Ya hacı 97, 90 yok. 96 mı 97 böyle bir şey olması lazım bu araba. Bu
96-97'den bugüne de bozulur yani. Çok normal bence.
normal yani. Çok da araba da çok kötü değil. Şöyle benim her zaman söylediğim şey. Arabayı bir kişi kullanmasıyla 10 kişi kullanmasında fark olur dediğim mevzu vardı bilirsiniz. Hep söylüyorum.
Evet.
Şimdi bak bu araba ilk sahibinden 186 bin kilometre.
Evet.
Araba birçok 2006, 2016 arabalara taş çıkartır.
Aha.
Ses yok.
Evet.
Motorda sıkıntı yok.
Maşallah.
Şanzımanda sıkıntı yok. Ama adam tek başına kullanmış bu arabayı.
Evet.
Almış sıfırda.
Bir de zaten kilometresi de çok belli.
Değil.
180 binde ya.
Tabii. LPG takılmamış.
LPG takılmamış. O çok önemli bir şey zaten.
Orijinal bir araba. Arabada bir parça boya var, iki parça boya var. Kaputta bagajda var. Başka hiçbir yerde boya yok.
Ama biraz artık yaştan ötürü tavanda falan güneş yanmaları olmuş.
Ya normal. Evet, normal. Normal hacı.
Şimdi bunu mesela komple boyatmak kaç para abi?
Hacı bunu komple düzgün boyatsan
Sen kaça boyarsın? Komple her yerini sökeceksin, temizleyeceksin, boyayacaksın.
sökeceksin. 80 bin lira. Ama düzgün.
80 bin lira.
Ama gerek var mı sorarsan bana gerek yok bu arabaya. Sen gerek var.
Gerek yok.
Tamam güneş yanığı var. Olsun. Ama araba orijinal en azından. Yani boyatıp orijinalliğini kaybetmek istemem yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Çünkü laf anlatamayacaksın alacak olan kimseye.
Anlatamazsın, anlatamazsın.
Genellikle elektronik sorunlarından bahsediyorlar.
Ya
Mesela ampul arızası çıkartır diyorlar sürekli.
çok spesifik bir olay değil bu hacı. Yani aslında ampul çıkarsın.
Aha.
Arabanın önemli kronik sorunu dediğin şey motorunda, şanzımanında bir sıkıntı var mı?
Ya çözülmeyecek bir şey değil sonuçta.
Değil. Değil ha. Ya kronik sorunu bana motorda bir sıkıntı var mı? Her araba motor kırıyor mu? Ona bakarsın kronik sorun var. Öbür türlü yani neye bakacaksın? Bir de şöyle düşün.
Aynen öyle.
Şu an biniyoruz 96 model, 97 model arabaya.
Evet. 96 doğumlu çocuklar evlenip çoluk çocuk sahibi oldu.
Bugün çocuk çocuğa karıştı. Bindiğin araba şimdi verdiğin paraya göre aldığın keyif, aldığın güvenlik.
Evet.
Çok iyi. Range'e biniyorsun bu paraya.
Ve hani dışarıdan da eski olmasına rağmen şey görmüyor.
Ve
Yani eskiymiş gibi bakmıyor insanlar.
şimdi aslında dışarıdan şöyle bak. 2.7 Range'e bineceğime yeni olmasına rağmen buna binmeyi tercih ederim.
Aha.
Hem daha az sorunlu hem aslında baktığında daha kaliteli duruyor araba.
Aha. Evet.
Şimdi 2007, 2006, 2.7 Range'leri hepsini makyajlıyorlar, işte bir şey yapıyorlar.
Abidik gubidik şeyler.
Ya binen kesin farklı insana gidiyor şimdi. Kimseye yargılamıyorum.
Evet.
Ben de biniyorum, bindim.
Evet.
Ama bu arabaya binen kitle çok değişik bir kitle. Yani Jaguar'a nasıl biz hep deriz farklı kişi biliyor.
Evet artık. Evet.
Ama şu an bu arabaya binen adam zaten arabayı bilen adam.
Evet. O tayfadan. Aynen.
Adam biniyor arabanın, hapsını eşini alıyor. Ormana giriyor, çıkıyor, keyfini yapıyor.
Evet.
Kenarda belki bir arabası daha var adamın.
Belki de.
Ama bu da keyif amaçlı biniyor, zevk yapıyor.
Buna keyif amaçlı biniyor. Peki Osman'ım, bu otomobilin bakım maliyetlerinden biraz bahsedelim.
Ne canım?
Şimdi normal yağ bakımı, filtre bakımı falan ne kadara mal olur? Gene 5 mi?
Yani bulur 5'i, 4, 5'i bulur.
Ama bunun motor hacmi yüksek ya, fazla yağ alıyordur.
Yağdan fazla yağlı o kadar.
Aha.
Alsın 5 lira.
Fren balataları falan pahalı mıdır?
Pahalı değil, pahalı değil.
Parçalarıyla alakalı, yedek parçalarıyla alakalı pahalı olduğunu söylüyorlar.
Hacı normal ama İngiliz.
Yok bile, eskidi.
Evet tamam. Ya mekanik şöyle bak. Mekanik parçada sıkıntı yaşamazsın yine.
Evet.
Neyde yaşamazsın? İşte bakım malzemesi, freniydi, ön takımıydı. Gırla. Neyinde sıkıntı yaşarsın? İşte aynan değişecek. Belki yoktur. İşte klima menfezleri diyorsun.
Aha.
Bulamazsın.
Bulamazsın, evet.
Sıfır çok zor. Bak bana İngiltere'den çok uğraşacaksın yani.
İngiltere'den çözeceksin. O da pound abi. O da pahalı olacak işte.
Gibi gibi. Öbür türlü her şeyin zaten şeyi var. Yan sanayisi var.
Tak geç. Bir sıkıntı yaşamaz.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar ben size bu otomobilin fiyatlarından bahsedeyim. İkinci ellerine 4.6 HS'lere baktığınızda 350'den falan başlıyor. Ama tahmin edersiniz ki onların hepsi leş. Yani aldın mı başına bela alırsın.
Hı hı.
Ve 1,5 milyona kadar gidiyor. 1,5 yazanlar falan var. Ama onlar müze kondisyonunda otomobiller. Al müzeye koy sergile o seviyede. Bir iki tane var zaten. Bizim aracımıza benzer bir araç alacaksanız eğer, hani başınızı ağrıtmayacak, en azından bir seri götürecek size bir otomobil isterseniz 600 ile 700 bin lira arasında bir fiyatı gözden çıkarmanız gerekiyor, bilginiz olsun. Tabii ki bu aldığınız otomobil bakım maliyetler oluşturacak size. İşte boyasını yapmanız gerekecek, bir kısmını boyatacaksınız, ne bileyim lastiklerini değiştireceksiniz. Ama günün sonunda 600-700'ü gözden çıkarmanız lazım. Haberiniz olsun.
Şimdi bu arabayı satıyoruz.
Satıyor musun? Hadi bakalım.
Satıyoruz.
Sen onun için aldınız herhalde.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah çarşınıza göre pazar versin.
Allah olsun.
Otomobille ilgilenen birisi varsa da yoruma yazabilirsiniz. Osman'ın da zaten sosyal medya hesabı açıklama kısmında var. Oradan da Osman'a ulaşabilirsiniz doğrudan direkt. O size yardımcı olur bu konuyla alakalı beyler. Bilginiz olsun. İlanda girilmiş olursa o güne kadar, video yayınlayacağımız süreye kadar ilan linkini de açıklama kısmına eklerim. Haberiniz olsun. Günün sonunda bu otomobil alınır mı Osman? Bana onu söyle.
Şimdi
İnsanlar şunu merak ediyor aslında. 600 bin liraya gidip Clio mu alayım yoksa bunu mu alayım?
hep aslında aynı konuyu konuşuyoruz. Farkındasın değil mi?
Evet. Ama kanka şimdi Clio'nun masrafıyla bunun masrafı bir mi yani?
Şimdi ben Clio'yu alıp binmem. Bak sorun burada. Şimdi bak ben Osman Kabil olarak ben Clio'ya binmem. Clio'ya bineceğime böyle bir arabaya binmeyi tercih ederim.
Abi, niye?
Niye? Şimdi Clio'da sorun çıkartmaz.
Çünkü senin arkanda servisin var abi.
Ne alakası var abi?
Servis olmayan bir adam düşün.
Tamam yine düşünüyorum. Ben Clio'yla şimdi sokakta geziyoruz. Doğru mu?
Evet.
Clio'yla bir yere gitmekle bununla gitmek arasında ne kadar fark olduğunu biliyor musun sen?
Uçurum.
Clio'yla nereye gidersen git kapıda dur diyecekler. Abi diyecekler yer yok. Abi rezervasyon. Bununla gitsen diyecekler ki abi hoş geldin buyur.
Sen o taraftan bakıyorsun.
Ben oradan bakıyorum. Şimdi az paramla konforu, güvenliği sağlayıp ve güzel bir çevre yapacaksam tabii ki alırım ben bu arabayı. Ama benim yaşam standardım memur bir hayatsa ben kalkıp bu arabayı almam. Yani memur zihniyetindeki insan bu arabayı almaz abi. Alıp ne yapacak bu arabayı? O alır Clio'ya biner.
Öyle.
Ama dışarıda koşturan bir kişi bu arabayı alır biner abi.
Vitrin diyorsun.
Vitrin.
Haklısın, haklısın kardeşim.
Yani giydiğin ayakkabı, tişört seni nasıl dışarıya bir görüntü sağlıyorsa tabii.
Sosyal statü malzemesi abi.
Ya öbür türlü alır bu arabaya bindir.
Aynı hesap. Aynen öyle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Umarım keyifli, bilgilendirici ve verimli bir video olmuştur.
İnşallah.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
İyi pazarlar.
Saygılar.